Aşil. Bu parkta bahçede cam şişe kıranlar primat dünyasında alt toplumdalar. Bekle. Evet, iki köpek bize doğru havlıyor. Aşil'in duruşu. Otur. Siyah köpekte korku agresyonu var. Havlıyor bize. Aşil havla. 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 Ne dedi o sana? Havla. Bırak. Bırak. Bekle. Gel. Otur. Bekle. Bekle. Hadi devam. Yürü. İşte eğitimin önemi bu. Havluya havluya geldi. Ama dümdüz geri gitti. Aslında siyah köpek agresif değil. Korkudan dolayı yapıyor. Yeterince sosyalleştirilememiş. Aşil ise ne zaman havlayacağını, ne zaman geri çekeceğini biliyor. Gidip kutursuzca diğer köpeğe saldırmasını engelliyor bu eğitimde. Bekle komutu köpekte çok önemli ve bırak komutu. Yaptığı işi bırakması gerekiyor. Onun için bırak komutunu da öğrenmesi lazım. Hepinize iyi günler diliyorum.